Selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Papers, Please'de kaldığımız yerden yedinci günden devam ediyoruz. Grestin kontrol noktasında hala dört aile üyemiz var. elli beş kredimiz var. Apartman C sekizdeyiz. Apartmana taşınamıyoruz ki. Karın tokluğuna çalışıyoruz şu an. İntihar bombacısı güvenliği arasında rahatça geçmiş. Evet, önceki bölümde hatırladınız. İntihar bombacısı gelip yok etmişti bizi. Patlatmıştı. Kasım yirmi dokuz bin dokuz yüz seksen iki. Bakalım bugün neler neler olacak. Müfettiş. Denetlemelerde kolaylık sağlanması için kabininize bir arama sistemi eklendi. Neler diyorsun? Geçen günkü bombalama için Koleçyalı teröristlerden şüpheleniliyor. Girişlerin onaylanmadan önce bütün Koleçyalıları arayın diyor. Ha, Koleçyalıları arayacağız. Tespit edilen silah veya kaçak eşyayı kural kitabındaki ilgili açıklamayla ilişkilendir diyor. Tamamdır. Olayı anladım. Konuşmamızı burada, hadi bakalım. Açalım dükkanı. Gelsin bakalım kim geliyor sıradan? Kim geliyor? Evrakları ver ablacığım. Isabelle, Isabel ablacığım seni hemen aramam lazım. Ziyaret için geldin. Yalnız iki hafta sürecek. Benim seni aramam gerekiyor bu şekilde galiba. Arayalım bakalım. Bu arada bakalım Isabel Breaker doğrudur. Bu da doğrudur. Tamam, seksen iki, on iki daha var. Tamam, son tarihlerde Batı Grestin. Koleçya'da var mıydı bilmiyorum Batı Grestin. Bakalım ablacığım, sende bir sıkıntı yok gibi duruyor. Tamam. Seni onaylıyorum. Bak sakın. Patlatıyorsunuz patlatıyorsunuz kendinizi, sakın problem çıkarmayın. Sıradaki gelsin. Sıradaki seri sarı gelsin. Şimdi bu kadar arama yapıyoruz ya, bu bölgeden yersem gerçekten ceza. Geliş amacın ne ablacığım? Ülkeden geçiş yapacaksın. on dört gün duracaksın. Tamam, doğru söylediğin ama sanki burada bir şey, bir uyuşmazlık sezdim sana. Numaralar uyuşmuyor. Bu bir hata ama belki de sorun yoktu. Gözaltına al abi, gözaltına. Şu an neler oluyor? Ben bir şey bilmiyorum. Dışarı bak, dışarı diyor. Mem- memura anlatacaksın kardeşim derdini. Adam dışarı diyorsa dışarı. Patlatıyorsunuz zaten, bir rahat durmuyorsunuz. Koleçyalar arıyoruz arkadaşlar, unutmayın. Akrabalarını ziyaret edeceksin. Bir iki hafta sürecek. Tamam, Koleçyalılar seni, seni de aramam gerekiyor. Bir dakika, bütün Koleçyalılar aramalı. Sen şöyle arayacağım seni. Gel bakalım. Yatos Branev, erkeksin, Batı Grestin. Şurada uyuyor. Tamam. Süreler de okey, tamam. Hadi bakalım. Ne, ne geldin Koleçyalı. Koleçyalı genç. Oo, bombaları bir şeyler saptamışız burada ha. Bir şeyler oluyor. Alakalı değil. Bir saniye. Şununla birleştirmem gerekiyor galiba. Bir, bir problem gördük burada. Bir uyuşmazlık var. Buraya gelmekle hata ettin kardeşim. Hadi. Derdini anlat memurlara artık. Bak pat... Peki benim bundan bir karım oluyor mu acaba? Yani ben sonuçta burada çok ciddi, çok önemli bir görev yapıyoruz yani. Ve Arstotzkalısın. Abla vallahi memleketlim ama sen erkek değilsin sanki ya. Sen bir kadınsın sen. Sen sanki erkek değilsin. yetmiş yedi yetmiş ikisin. Belge ne derse o. Arayalım bakalım. Tarayıcıya dön bakalım ablacığım. Kadın mısın? Erkek misin mi görelim. Paradizna. Bakalım bir. Belge ne derse o. Bakalım. Erkeksin ama sen. Sen erkeksin ama.
Uyuşmazlık giderildi. Ablacığım bu nasıl er, oğlum nasıl erkeksin sen? Al şunu kardeşim. <laughs> Saçı da. Ama kadın sandık en başta. Hadi bakalım. Uyuşmazlığı gidermezsek cezayı her türlü yiyoruz değil mi? Ya Erlek'le College Importlusun sen. Arsus'a göç ediyorsun. Neden? Hangi rüzgar attı seni kardeşim? Neden böyle göç, göç ediyorsun? seksen iki on iki. Nikita Kiyarnov. Nikita Kiyarnov tamam. Bir sorun görmüyorum gibi. Nikita. Var mı sıkıntı? Yok gibi. Ulan senden bir ceza yemeyiz inşallah. Hadi bakalım. Fazla detaylı bakamıyorum. Çok çünkü zaman gidiyor. Evraklar Arstotzkalı geldi. Paradizna. elli üç kilo altmış dokuz. Kadın. Doğumlar aynı. Tamam, sıkıntı yok gibi sende sanki. Sanki. Ama şu bölgelere bir bakasım geldi sende açıkçası. Arstotzka'da Paradizna diye bir yer var mı? Varmış vallaha. Vallahi var. Abla seni boşa beklettim, özür diliyorum. Hemen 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 sıradaki gelsin be. Belgeleri de açalım. Belgeler diyorum pardon. Temel kuralları. Koleçyalı geldi. Buraya taşınacaksın. Göç etmek için doğdular. Gel bakalım. Bir arayalım kardeşim. Siz öyle elinizi kolunuzu sallıyor. Slim dedi. Bakalım. Güzel. V J. Tamam, o da uyuyor. Tarihi de okey. Erkek. Yurko City. Bakalım bom. Oğlum. Siz niye böyle herkes sağ bacağına adapte etmiş şeyleri? O kadar belli oluyor mu? Kardeşim ben Arstotzka memuruna rüşvet veremezsin bir Arstotzka memuruna. Bu kadar itaat ediyorsan sahibini arada. Atarımızı da yaptık yani giderken. Biz almayız rüşvet müşvet öyle şeyler. Biz hakkımızla emamızla. Ashley, Ashley bakalım. Geçiş yapacaksın. Bir iki gün duracaksın. Doğru dediğin on iki. Bu da uyuyor. Ashley, Surrogate, Glorian. Yer uyuyor mu acaba burayla? Glorian, An Glorian'da Antegria diye bir yer var mı? Bakalım bir. Antegria, Glorian varmış valla. Abla sana çok baktım var ya, senden eğer ceza inşallah yemeyeceğim. Böyle bir bakarken bir yandan da zaman geçiyor böyle. Kötü hissediyorum kendimi böyle. Çok bakmak da istemiyorum. Geliş amacını aktarma. İki gün ne kadar süreyle geleceksin bakalım. Yalnız iki gün süre. Vedor. Koleçyalısın sen. Bir dakika. Bir dakika kardeşim, sen Koleçyalısın.
Hemen arayalım. Bunların burada sıkıntı çıkacağını sanmıyorum. Çıkarsa şeyde çıkar bunların problem. Ee, üz, üzer, üzerlerinde bir şey çıkabilir çıkarsa. Bakalım. As abi o ne o? Assassin's Creed misin kardeşim? Bu nedir ya bu? Bu ne? Buraya gelmekle hata ettin. Hiçbir fikrim yok. Al. Hemen senin aklına bir fikir getirelim. Neler oluyor diyor. Bir de böyle hem yakalanıyorsun kardeşim, hem de böyle neler oluyor? Yok bilmem ne. Haberim yoktu. İçkiliydi. Gel bakalım. Yine Koleçyalı geldi. Hemen arayalım. Aktarma yolcususun. Bir iki hafta kalacaksın. Hadi bakalım. Ben de buna bakarken diğer bilgilerini kontrol edelim. Lisa abla, Torba Journal seksen iki. Tamam. Son kullanma Koleçya'da Yorko City. Ama ona bakmaya gerek yok ya. Muhtemelen. Tamam bak bu abla problem yok ki bu abla. En fazla bu abladan şeyden yeriz. Ee, siz söyleyin. Bölge haritasından yeriz cezayı. Ona da geçti herhalde. Güzel. Gelsin abi. Bizim Georgia'da yok mu? Republic'e aktarma yapacaksın. Erki Antonov. Bakalım. Bunda sanki böyle bir şey çıkacakmış gibi duruyor da. Hemen bölge haritasına bir bakalım. Republic. Aha. Lesra, Lesranade. Tamam o da varmış. Doğrusun. Bir dakika. Bir saniye. Sende tipte bir sıkıntı var senin hocam. Foto fotoğraf eski. Adamlardaki rahatlığa bak ya. Buradan geç yani bir ülkeye geçiş yapacaksın. Adam fotoğrafı güncellemiyor. Sanki senin parmak izinde yok. Parmak izi uyuşuyor galiba. Veri uyuşuyor, tamam. Tamam. Onda sıkıntı yok. Tamam, seni de onaylıyorum kardeşim. Hadi bakalım. Şükürler olsun bugün ceza yemedik be. Bugün yemedik ceza. Problem çıkartmayın. Sakın sonradan patlamasın da abi. Üstünü aramadık gerçi de bu koleçyalı değil. Tamam güzel. Güzel. Günü ceza yemeden bitirdik. Harika. elli beş paramız var. Yiyecek vermiyorum bunlara. Isınma da vermiyorum. Ya da ısınma verelim hadi bakalım. Yiyecek vermiyorum sadece. Kira çok pahalı abi. Ne yapacağız arkadaşlar? Bu, bu ne olacak bu emlaklar, bu kiralar? İşe gidelim bakalım. Kasım otuz bin dokuz yüz seksen iki. Koleçyalardan resmi bir şikayet geldi. Bugün bir diplomat zirve toplantısında için geçiş yapacak Koleçyalara uygulanan standart arama prosedürü kaldırıldı. Diplomatlar, diplomatların geçiş için yalnızca pasaport ve diplomatik yetki bulundurmaları yeterlidir. Güncellenen belgeler için kural kitabına göz atın. Diplomatik yetki. Ha, böyle bir şey olması gerekiyor. Anladım. Belki kurallara bakalım şöyle. Temel kurallar güzel. Diplomatlar yetkili olmalı diyor. Tamam. Silah ya da e, çalışmadan gelen çalışma izni olmalı. Tamam. Koleçyalara yasak kalktı değil mi şimdi? Koleçyalılara.
Diplomatik yetki. Aha. Diplomatik bir mesele için geldin. Hoş geldin ablacığım Emily. Bir dakika şöyle bir belgelerden diplomatik yetkiye bakalım. Bunda bu uyum, uyuyor mu bu? Alakalı değil diyor. Tamam, sende sorun yok herhalde. İlk geçişin senin. Bir problem yoktu inşallah. Tamam. Oradaki şeyler farklıydı ya dedim. Acaba ne geldi bu? Arstotzkalı geldi. Kadın diyorsun. Bir bakalım ablacığım, kadın mısın abicim? Hemen bir sorgulayalım seni. Neden sordunuz? <laughs> Neden sordun diyor. Canım sıkıldı ondan sordum. Merak ettim. <laughs> Allah'ım. Tipe bak abi. Yani maşallah İbrahim Tatlıses gibi bıyıklarım var. Adam diyor ki neden sordun diyor. Kadın olduğunu beyan ediyorsun kardeşim. Erkekmişsin, adamsın sen. Uyuşmazlık. Erkeksin oğlum sen. Kadın değilsin ki sen. Bir dakika, burada bir uyuşmazlık var. Erkeksin sen. Şimdi ne olacak? Hı? Neden bahsediyorsun? Burada bekleyin abi. Hemen fotoğrafınızı çekiyorum. Böyle acaba açarken bize pat pat vururlar mı bilmiyorum. Bir tırsmıyor değilim böyle. Kapanınca açmayalım biz en iyisi de. Aha George'um. Dayım geldim be. Yine ben. Obristanlı. Beni gördüğüne sevindim. Bu sefer istediğin her şeyi getirdim. Joe, ah George'um. Ah kardeşim. Ah. Obristanlı yapıyorsun. Giriş bileti ama biletler kabul edilmiyor. Hadi ya. Bilet satan adam kesin geçersin demişti. Bir daha bak bence. George'um. Bir daha sakın buraya gelme. <laughs> İyi adamsın bak. Ama bak Arstotzka'da işim var benim. Doğru evraklar alıp geliyorum. Tamam kardeşim gel, bekliyorum seni. Bu sefer doğrusunu yapacak. İnanıyorum. George dayı. Arstotzka kadın. Bakalım bin dokuz yüz seksen üç. Ee, tamam uyuyor. Doğu Grestin. Arstotzka'da Doğu Grestin var mıydı ya? Arstotzka Doğu Grestin var. Kadınsın değil mi sen? Doğrusun. Tamam. Bir sorun yok. Machiavella Katarina. Tamam doğru. Her şey doğru. Hadi bakalım al ablacığım. Yaşasın Arstotzka. Gelsin abi. Hızlı hızlı gel, hızlı gel. Hadi. Aha. Illuminatici geldi. Bu kim lan? Düzen bekliyor diyor. Ne bu? Ezik Karman Drex. Korman Drex. Kim ki bu? Allah Allah. Evraklar lütfen. Amacınız ne? Başka bir yere geçiş yapacaksın. Yalnızca iki gün sürecek. D iki Turecum. Aa, isimde sıkıntı var sanki abi ha? İsimde bir problem var gibi sanki. Ver bakalım bir parmak izini bir görelim bakalım. Birden fazla isme. Bakalım doğru mu? Beyanın. Karman Drex. Aa bir dakika. Vallahi doğru. Abi bunlar uyuşmazlık giderildi. Tamam. Uyuşmazlık giderildi. Güzel. Hadi bakalım. İnşallah başka bir sıkıntı yoktur. Acaba bu adam kim olabilir?
Bu adamı Cormon Drex. Bakalım Astroskalı geldi. Kadın Doğu Crest, Grestin var. Tamam, Doğu Grestin var. altmış beş, bir yetmiş iki, seksen dört, tamam. Bir problem yok gibi sende. Rovins, Ravinska Anita. Tamam. Ablacığım seni geçiyorum. bir altmış beşsin sen değil mi? Tamam. Bu bu adam acaba geç geç böyle falsosu var. Geçir diye mi attı bunu acaba? Muhtemelen öyle. Bu adam olabilir bak, bu adam. Mullins, diplomatik bir mesele için geldim diyorsun. Hmm, bakalım bakalım bakalım. Mullins Christoph. Diplomatik yetki. Sanki bununla bu... Abi bu belgeler diplomatik yetki. Bakalım uy- uyuyor mu bu? Veri uyuşuyor diyor. Tamam, veri uyuşuyorsa sorun yok. Erkeksin, imporlusun. Bu bir dakika, tipinde senin sanki bir sıkıntı var hocam. Oğlum sende bir şey var ya, bu size benzemiyor. Ameliyat geçirdim. Ver bakalım, gerçekten bakalım ameliyat mı geçirdin? Hemen versin abi. Bakalım. Sen bence ameliyat... Oğlum. Yakalarım seni. Bir de var ya bak, diplomatik, sen neden bahsediyorsun? Bir dakika, bu adam Mullins Christo yok, bu değil değil mi? Tamam. Corman da adı bu adamın. Kim olduğunu zannediyorsun sen diye bir de atar yapması yok mu adamın ya? Gel abi, yenileri gelsin. Bir de kim olduğunu zannediyorsun diyor. Asıl sen kimsin? Serseri. Aha, Corman geldi vallahi. Bir dakika. Drex Corman. seksen kilo, bir dakika. dokuz yüz seksen dört. Hmm. Arstotzka'nın hangi bölgesinden bu? Abi bu adamı ben geçirecek miyim? Anlayamadım ki. Bu adamda bir falso yok ki. Bu adamı ben geçireyim. Onu bana geçirmemedi mi dedi, dedi acaba? Anlayamadım ki. Ceza yemedik çünkü adamda hiç falso yoktu abi. Geçirmeseydi ne olacaktı acaba? Arkadaşlarını ziyaret edeceksin. on dört gün duracaksın. Okey. O bak. O doğru. Bakalım hemen. Korista City, Amodo, Aji. Tamam doğru. Her şeyin doğru. Her şeyin doğru. Sadece bölgeden, bölgenden Birleşik Federasyonlarda Korista City var mı diye bakıyorum. Varmış. Tamam doğru. Senin her şeyin doğru kardeşim. Tipin de doğru lan senin. Senin her şeyin doğru. Ceza yemedik. Tamam güzel. Süper. Evraklar alayım hocam. Bu ne? Bu da Arstotzkalı. doksan bir kilo. Bir dakika, böyle bir yer yok Arstotzka'da abi. Bak ben kendi memleketimi tanırım. Böyle bir yer yok. Zaten süre de bitti. Orvenç Vonor varmış vallahi, bizim ayıbımız. Bu tipi de benziyor ya bunun. Doğumda da sıkıntı yok. Hiçbir şey, hiç sıkıntı yok şu an bunda. Hadi bakalım, onayladım seni de. İnşallah bir problem çıkarmazsın. Görüşürüz kardeşim. Hadi bakalım. Dükkanı iki günde hiç ceza yemedik, kapattık ha. Çok iyi. Üçüncü gündeyiz bakalım. Oğlun hasta ve ilaca ihtiyacı var. Kabin güncellendi. Tab tuşuyla damga bar açılır. Neler diyorsun? Kabini güncelleyelim. Çocuğa ilaç verelim.
Isınmayı boş verelim. Zaten üşümüyorlar şu an. Yiyecek açlar, mecburen vermemiz lazım. Tamam. Üst düzey kolejçe diplomatı Arstotzka casus çıktı. Şu anda kayıp, öldüğü düşünülüyor. Bir bakalım ne gelmiş. Ee, müfettiş Bilgi Bakanlığı'na bir ajan deşifre oldu. Kabul Bakanlığı olayla ilgili yardımcı olacağını söz verdi. Bugünün sonlarına doğru muhtemel bir ziyarete hazır ol. Neler diyorsun? Bir ajan deşifre oldu diyor. Tamam, çağırıyorum bakalım. Bakalım neler olacak, çok merak ettim şimdi. Temel kurallar. Merhaba. Sana da merhaba kardeşim. Bu, bu bizim polis değil mi lan? Asker. Ajan sen misin? Ne? Hayır. Ben burada korumayım. Adım Kellings. İşimde çok iyi olduğum için beni buraya gönderdiler. Evet. Bunu teşekkür olarak alıyorum. Ama neredeyse hiç para vermiyorlar. Hepimize yeterince para veriyorlar. Bak namuslu adam, görüyorsun değil mi? Evet ama bak. Sen insanları gözaltına aldıkça ikramiye kazanıyorum. Ne kadar gözaltı o kadar. Oğlum zamanında <clears throat> söylesene alalım. Ama bu, bu hiç adil değil, öyle değil mi? Sen de kazanmalısın. Bu sorunu çözeceğim. Gözaltına aldığın her iki kişi için kendi ikramiyemden beş kredi vereceğim. Bence güzel bir anlaşma olur. Ben ikramiye aldıktan sonra sana ödemeyi yapacağım. Ödememi yapacağım. Elimizden geleni yapalım. Herkesi gözaltına al diyorsun ha? Suçlu suçlu. Kardeşim herkesi alırız, merak etme. Merak etme. Adamlar zaten falsolu yani, gözaltına. Evrakları ver bakalım. Buraya taşınacaksın. Christopher Lewins kadın. Bir dakika. Bakalım kadın mısın sen? Bakalım kadın mısın? Pasaporta doğru yazıyor. Abi pasaport bağlamaz benim. Bakalım bir kadın mısın erkek misin? Duruma göre olaya bakacağız. Yoksa ilk ilk gözaltımız geliyor mu? Burada kadın oldum beyan ediliyor. Vallahi kadın mısın lan sen? Abisi bu fotoğrafı tipini şeklini acil değiştirmen gerekiyor senin. Çok acil değiştirmen gerekiyor. İnşallah başka bir yerden falson yoktur. Hemen onaylayalım. Hadi bakalım. Problem çık. Bu arada bu aralar hiç bize çalışmaya gelen yok. Herkes göçe geliyor, bir şey geliyor. Doğu Grestin. Aha yakaladım seni. Vallahi yakaladım seni. Oradaki fotoğraf eski. Hemen verelim hocama. Aha yakaladım seni. Seni yakaladım. Kimliğinizi doğrulayamıyorum. Ne desem bilemiyorum. Hemen beş kredimizi alalım abi. Neler oluyor? Ne? Bak çık dışarı. Çık serseri. Temel kuralları açalım şöyle tekrar. Hemen gelsin. Gelsin yeni kişiler. Güzel. beş kredimizi aldık oradan. Evraklar, fazla zamanım yok. Bunları saklaması. Bu ne? Bunları güvenli tut. Küçük koleçe şu kuşların çiftleş... Bir sahtekar tarafından takip ediyorum. Bilgi Bakanlığı'ndan geliyormuş gibi davranıyor ama yalan söylüyor. Eğer belge falan isterse bunları verirsin. Karıştırma sakın. Oğlum karıştırdım bile ya. Bunu mu verirsin dedi.
Abi bunu vereceğiz bu arada. Arstotzka'ya göç ediyorsun. E şey nerede? Giriş iz, çalışma şeyin, giriş iznin. Giriş izni alayım. İşte burada. Ablacım zamanında versene, gözünü seveyim ya. Yosefin. Kadınsın. Glorian seksen üç. Burada bir uyumsuzluk var. Seni yakaladım. Seni vallahi yakaladım. Burada iki değişik numara var. Ne desem bilemiyorum. Bunu vereceğiz değil mi şimdi? Küçük Koleçya su kuşlarının çiftleşme davranışları. Tam rapor. Abi göreceğiz bakalım. E peki benim şeyden ne olacak? Ben gözaltına alırım abi bunu, adamı. Akrabalarını ziyaret edeceksin. Bir ay duracaksın. Pasaportu nerede pasaportun? Pardon, buyurun. <laughs> Adamdaki rahatlığa bak ya. Sanki sen değilsin bu ha? Bir uyuşmazlık belirledik sanki burada. Oradaki fotoğraf eski. Hadi bakalım. Fotoğraf eski mi? Bakalım. Beri uyuşuyor vallahi. Eski galiba. Sasha. Sasha abla inşallah doğrusundur yani bak. Birleşik Federasyon'da Korista City var mı bilmiyorum. Problem çıkartma. İki tane falsosunu yakaladık. Üçüncü falsosu da var mıdır acaba? Yoktur herhalde. Güzel. Aha geldi. Kim bu? Oğlum versene evrakları. Evraklarınız, evraklarınız hadi. Ben Bilgi Bakanlığı'ndan geliyorum. Buradan bir şey almam gerekiyor. Biz almayız rüşvet müşvet öyle şeyler. Kardeşim ben Arstotzka memuruna rüşvet veremezsin bir Arstotzka memuruna. Abi hemen bunu sakla şey. Heh, şöyle saklayalım. Kirayı ödeyemiyorum arkadaşlar. Yapacak hiçbir şey yok. Kirayı ödeyemiyorum yani şu an kirayı. Heh, çalışmaya birisi geldi sonunda. Erkek, erkek diye otuz gün duracaksın. Erkek diye Alex, Alexis Levin. Bakalım. Alexis tamam. L, e, onlar da uyuyor. seksen üç. Tamam, orada sıkıntı yok. Tarihlerde bir problem yok. Erkeksin. Ama abla kadınsın sen burada. Sen uyuşmazlık belirledim ben sana. Ne desem bilemiyorum. Al gözaltına abi. on, on para aldık be. on çok da büyük bir para değil yani. Çok da bir, büyük bir para değil. Gelsin bakalım kim geliyor evraklar. Ne gözaltı yaptık yalnız ha. Paradizna yetmiş üç altmış kilosun. Doğum tarihlerini tutuyor. Paradizna. Var mı Arstotzka'da para, Paradizna vardı galiba ya. Hemen hızlı bir şekilde bakıyorum. Paradizna tamam doğrudur. Drex Corman. Aa bir dakika, Drex Corman. Bir dakika oğlum. Veskilo. Bir saniye. Biz Drex Corman bir Corman Drex. Bunu bunu demin aynı şeyle geldi yine bunlar. Geçirmiyorum ben seni ya.
Benim adım Corman Drake. Sende bana ait bir şey var. Al, bu mu? Çok iyi. Çabuk oku. Bu ne? Arstotzka yozlaşmış liderlerin zehirlendiği büyük bir ülke. Savaş bu hükümeti aç gözlü ve paranoyak yaptı. Bunu kendine görebilirsin. Arstotzka'da bu durumdan kurtarmak için bize yardım et. Eizik yıldız, yıldızın düzeni. Mesajı. Yozlaşmış zehirlediği büyük bir ülke. Abi benim bak başım... Bunu kaybetme. Ne o? Bu ne oğlum? Kişi girmekle serbestti. Uyarı yapıldı, ceza yok. Geliş amacınız nedir? Ziyaret. Ne kadar süreyle? Bir dakika. Hemen e, kuralları açalım. Yabancıların giriş izni. Ne dedi bana bu? Yalnızca iki hafta süreyle ziyarete geldim. Bulamadım. Abi bulamadıysam ben ne yapabilirim kardeşim şimdi sana bunu? Bulamadın diyor. Uyuşmazlık belirlendi. Ver. Giriş izni eksik. Gerekli olduğunu bilmiyordum. Abicim alır mısın? Teşekkürler. Seni bak gözaltı yapamadım. Şanslısın yani. Gözaltı yapamadım. Evraklar lütfen. Bu arada o deminki adamda bir şey mi vardı acaba? Kadın kırk beş Paradizna tamam. Romano, Cassandra. Tamam, bunda bir problem yok gibi. Doğru değil mi? Doğru, veri uyuşuyor. Tamam, Paradizna var. Bu, bu ablada bir sıkıntı. Abla sen kırk beş kilo biraz bir bir yemek ye, bir şeyler yap. Çok fazla. Bu bende kalıyor. Bu paramız, bu cezamız. Bu da şifreli bir şey ama dur bakalım. Emily, Arstotzka'dan geçiş yapacaksın. Bir iki gün duracaksın. Doğru ama bir dakika. Tarihin geçmiş senin. Biz on ikinci aydayız abla. Belgenizin süresi dolmuş. Meşguldüm. Meşguldüm de ablacım. Yani geçireyim şimdi seni yani. Seni geçirsem ceza yiyeceğim kardeşim. Geçiremiyorum seni maalesef. Hadi bakalım. Doldur gel. Doldur gel. Parayı da aldık yalnız ha. Kaç gözaltı yaptık? on da oradan geldi. Aa, tap, tap tuşu unuttuk bak, tap tuşunu tamamen. Tamam, ısınma verelim bir. Yemek vermeyeceğim. yüz beş paramız var arkadaşlar. Bence gayet şu an iyiyiz. Koleçya temizlik, kendi, to, Koleçya temizlik kendisine saldırıyor. Kayıpların suçlusu hatalı kanıtlar. iki Aralık bin dokuz yüz seksen ikiye geldik arkadaşlar. Bak Koleçya'dan bak. Eyvah. Sıkıntı geliyor galiba. Bakalım neler olacak. Bilmiyorum. Vallahi dayı do- bize doğru geliyor. İnşallah yakalanmamışız. Ulan hayatımızda bir kere bir on papel para aldık. Onda da <laughs> onda da beceremeyeceğiz galiba. Bakalım neler olacak. Göreceğiz. Buranın müfettişi sensin demek diyor bak. Yani benim sorumluluğum altındasın. sekiz ceza aldınız. Belki de kurala bel bağlamak bir hataydı. Bu seni motive eder. Abi itibar plaketi aldık be. Şuraya asıyorum. on gün içinde döneceğim ben. Eyvallah kardeşim. Beni utandırma. Utandırır mıyım seni ya? Seni utandırır mıyım? Devam edeceğiz arkadaşlar. Plaketimizi de aldık. Seri hoşunuza gidiyor. Lütfen bir saniyenizde ayırarak videoyu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Başka bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.